Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda Osmanlı tarihi ile ilgili soru çözmüştük. Eksiklerimizi kapatalım diye. Şimdi ise inkılap tarihinden birkaç tane soru hazırladım. İnşallah bu paylaşımla eksiklerinizi kapatırsınız. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şimdi ilk sorumuz şu şekilde. Ne diyor? Diyor ki on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında Rusya'dan Osmanlı'ya sığınan kişilerin de etkisiyle bir grup Osmanlı aydınının temelini attığı ve ikinci Meşrutiyet döneminde ise hem düşünsel hem de siyasal alanda etkili olan düşünce akımı aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlarım, cevabı şuradan çıkarabilirsiniz. İkinci Meşrutiyet döneminde hem düşünsel hem siyasal alanda etkili olan düşünce hangisiydi? Tabii ki Türkçülüktü, değil mi? Osmanlıcılık fikir akımı amaç neydi? Tüm Osmanlı yurttaşlarını tek çatı altında toplamaktı. Öncüleri Ziya Paşa, Mithat Paşa ve Namık Kemal'di, değil mi? Tamamdır. İslamcılık en önemli öncüsü tabii ki Mehmet Akif Ersoy, Said Halim ve Ahmet Hamdi'dir. Ahmet Hamdi Akseki. Batıcılık öncüsü Tevfik Fikret ve Celal Nuri'dir. Ademi merkeziyetçilik yerel yönetimleri esas alır. Prens Sabahattin. Cevabımız burada Türkçülüktür. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Bakalım. Buna göre şahsiyetlerinden hangileri Çanakkale Savaşları'nın sembol isimleri arasındadır? Çanakkale Savaşları'ndaki başarı sayesinde hem İstanbul'un işgal edilmesi önlenmiş hem de Türk halkı arasında milliyetçilik bilincinin güçlenmesi sağlanmıştır. Mustafa Kemal. Biliyorsunuz ki Çanakkale'de Conkbayırı, Anafartalar, Kireçtepe ve Arıburnu'nda mücadele etmiştir. Ayrıca toplantılarını Seddülbahir'de gerçekleştiriyordu. Ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Seyit Onbaşı sembol isimlerden, yine sembol isimlerimizden birisidir. Ancak sevgili arkadaşlarım, Ömer Muhtar bu sene gelebilir. Libya'da, yani Trablus'ta direniş gösteren kişidir. Bunu eledik. Şerif Hüseyin Hicaz Yemen cephesinde İngilizlerle birlikte hareket etmiştir. Biliyorsunuz ki gizli antlaşma olan McMahon Antlaşması'nda yer almıştı. O yüzden cevabımız bir ile ikidir. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde. Mustafa Kemal İstanbul'un anlaşma devletleri tarafından işgal edildiğini aşağıdakilerden hangisinin gönderdiği telgrafla öğrenmiştir? Şimdi Manastırlı Hamdi'yi bırakalım mı? Bırakalım. Şerif Bey Sinop milletvekili olup T B M M'nin ilk gününde, yani yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide T B M M açıldıktan sonra geçici olarak başkanlığı yapmıştı ilk gün. Tamamdır. Albay İsmet Bey, Batı cephesinin komutanı Şeyhülislam Dürüzade Efendi milli mücadele aleyhine fetva çıkarmıştır. Rıfat Börekçi ilk Diyanet İşleri Bakanımızdır. Cevabımız burada Manastırlı Hamdi'dir. Devam edelim diğer bir sorumuza. Sorumuz şu şekilde.
Amasya Genelgesi'nde yer alan maddelerinden hangileri Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın yöntemi olarak gösterilebilir? Hem gerekçe hem de amaç ve yöntemi bilmemiz lazım. Amasya Genelgesi yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal'in yaveri Cevat Abbas tarafından hazırlandı. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Buradaki amaç ulusal egemenliğe dayalı yeni bir devlet kurmaktır. Bu bizim amaç ve yöntemimizdir. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Ya da İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu da milletimizi yok saymaktadır. Bu bizim amaç ve yöntemimiz değil, gerekçelerimizdir. Eledik. Doğu illeri adına on Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. Yöntemimiz değildir. O yüzden cevabımız yalnız birdir. Devam edelim. Diğer bir sorumuza, sanırım bunun hakkında konuşmuştuk. İnşallah yanlış yapmayız. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası halkın işgallere karşı direniş hareketi olan Kuvayi Milliye ismi ilk kez aşağıdakilerden hangisinde yer almıştır? Birinci T B M M'nin tutanaklarında yer almadı. Şimdi Milli Kongre Cemiyeti'nin kurucusu kimdi? Tabii ki Doktor Esat Işık. Doktor Esat Işık'ın raporunda Kuvayi Milliye ismi geçmiştir. İrade-i Milliye Sivas Kongresi'nden sonra çıkarılan gazetedir. Sivas Kongresi'nden sonra biliyorsunuz ki Damat Ferit hükümeti istifa etmiştir ve Amasya görüşmeleri gerçekleştirmiştir. Gerçekleşmiştir. Hadisat Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından çıkarılan gazetedir. Cevabımız B şıkkı. Ayrıca Hadisat'la birlikte Le Pais ve Albayrak'ı unutmayalım. Anlaştık mı? Devam ediyoruz. Diğer bir sorumuz şu şekilde. Birinci Yunan Savaşı'nın etkisiyle toplanan Londra Konferansı özelliklerinin hangilerine sahip olduğu savunulabilir? T B M M'yi temsil eden devlet adamı Bekir Sami Bey'dir, değil mi? Şimdi bir sonuca varılmadan dağılmaz. Mustafa Kemal bir sonuca varılmayacağını biliyordu değerli arkadaşlarım. Onun için Bekir Sami Bey'i gönderiyor. Niye? Barış yanlısı olduklarını göstermek için, propagandaların önüne geçmek için. T B M M'nin sesini dünyaya duyurma imkanı. Burada Misak-ı Milli kararlarını duyurabilme fırsatı elde etmişti. Sevr Antlaşması'nda değişiklik yapılmasının kabul edilmesi. Mustafa Kemal hiçbir şekilde kabul etmedi. Cevabımız burada bir ile ikidir. Devam edelim. Sorumuz şu şekilde. Milli mücadele sırasında Batı Anadolu'yu Yunanistan'a bağlama faaliyetlerinde bulunan Mavri Mira Cemiyeti'ne karşı aşağıdakilerden hangisinin öncelikle ortaya çıktığı savunulamaz? Sanırım bununla ilgili bir soru çözmüştük. Mavri Mira nereyi almak istiyordu? Bir kez daha tekrarlayalım. Mavri Mira nereyi almak istiyordu? İstanbul, Doğu Trakya ve Batı Anadolu'yu almak istiyordu, değil mi? Batı Anadolu. İzmir Reddi İlhak var mıdır? Vardır. Mücadele etmiştir. Trakya Paşaeli, Doğu Trakya vardır. Balıkesir ve Alaşehir kongreleri zaten Batı cephesindeydi. Zaten yani Batı Anadolu'daydı. Ancak Kilikyalılar'da bilmemiz gereken Ali Fuat Cebesoy'un önerileriyle kurulduğudur. Ve Kilikyalılar Mustafa Kemal'i Pozantı Kongresi'ne çağırmışlardır. Kilikyalılar Mavri Mira'ya karşı değil, daha çok Fransızlara karşı mücadele edeceklerdir. Cevabımız D şıkkı.
Sanırım bugün kelimeleri toparlayamıyorum. O yüzden kusura bakmayın değerli arkadaşlarım. Diğer sorumuz şu şekilde, ya da hatta önce şunu vereyim sizlere, sonra onu vereceğim. O biraz e, o soru çıkabilir. Bu inkılapların Atatürk'ün aşağıdaki ilkeleriyle eşleştirilmesi durumunda hangisi dışarıda kalır? Bakalım. Metrik sistemin uygulanması inkılapçılıktır değerli arkadaşlarım. Tamam. Kılık kıyafet düzenlemenin yap- düzenlemesinin yapılması halkçılık ve inkılapçılıktır. Bakalım, eleyelim. Hüküm, yükümüz hafiflesin. Medreselerin kapatılması neydi? Tabii ki laiklikti. Tamam. Kapitülasyonların kaldırılması. Ekonominin önündeki en büyük engel tabii ki milliyetçiliktir. Cevabımız burada ne olacaktır? Devletçilik olacaktır değerli arkadaşlarım. Devletçilik neydi peki? Halkın elinde yeterli sermaye olmadığında devletin işe el atmasıydı. Ekonomi, kalkınma ve bankalar bizim neyimizdi? Bizim anahtar kelimelerimizdi. Cevabımız aşk. Geldik diğer bir soruya. Cumhuriyet devrinde toplumsal ve kültürel kalkınma için açılan halk evlerinin yayın organı aşağıdakilerden hangisidir? Buraya yıldızı bıraktım. Belleten ilk dergidir. Türk Tarih Kurumu'nun ilk dergisi. Tamam. Diyojen, Abdülaziz döneminde çıkarılan ilk mizah dergisi. Kadro, inkılapların oturmasını sağlamışlardır. Özellikle Yakup Kadri ve Şevket Süreyya önemli kişilerdir. Düstur, Tanzimat döneminde çıkarılan dergidir. Cevabımız burada ülkü olacaktır. Sevgili arkadaşlarım, sorularımız bu şekildeydi. Sizlere tavsiye verecek olursam eğer, sınava az bir süre kaldı. Sizden tek ricam rahat olmanız. Lütfen rahat olun. Hiçbir şey sizden daha değerli değil. Ve şunu da unutmayın. Bilgileri sınavda unutmayacaksınız. Hafıza o kadar basit değildir. Yani korkmayın. Sınavda her şeyi unutabilirim diye girmeyin. Öyle bir şey yok. Sevgili arkadaşlarım, siz ne yapacaksınız? Rahat bir şekilde gireceksiniz ve emin olun sorular bunlardan fazla zor olmayacak. Hemen hemen benzeri gelecek. Sizi zorlayacak sadece üç dört soru olacaktır. İnşallah her şey gönlünüzce olur. İnşallah paylaşımın altına atandım diye yazarsınız. Tek temennim o yönde. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki hocam ee, tekrarlara mı ağırlık versek yoksa denemelere mi? E sevgili arkadaşlarım, şimdi bu zamana kadar eminim ki tüm konuları bitirmişsindir. Tek yapman gereken neydi son on gün? Ya da son bir ay diyelim daha doğrusu. Deneme çözmekti. Ha şöyle diyorsan, e hocam benim içim hiç rahat değil. Bir tekrar daha yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin. Ama tekrarları yaparken beyni zorlamayın. Çünkü beyin bir yerden sonra kaldırmıyor. Bazı arkadaşlar tekrar yapayım derken tüm konuların içine giriyor. Tüm konuların içine girmeyeceksiniz. Yavaş yavaş. Örneğin ilk iki saat bir konuya bakın, gözden geçirin. Biraz mola verin, sonra gelin diğer konuya. Tekrarlarımızı böyle gözden geçirebiliriz. Son denemeler hakkında bana bilgi verirseniz sevinirim. Son denemeler nasıl? Düşüş var mı? Düşüş varsa gayet normaldir. Yani sevgili arkadaşlarım, sizin buraya kadar dayanmanız gerçekten takdire şayan. Sınav ertelendi. Siz ekstra çaba sarf etmişsinizdir. Bazı arkadaşlar hem çalışıyor Hem de sınava, yani hem normal iş, işte çalışıyor, hem çocuklarına veya eşine bakıyor veya sınavla uğraşıyor. Yani bu gibi zorluklar üzerinden ilk defa bu gibi zorlukların üstesinden geliriz. Sürçülisan olmuşsa affola. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.